Huzurevinin duvarları sessiz, yüzlerde ise bir ömrün hatırası gizli. Türkiye'de ortalama insan ömrü yetmiş sekiz yıl. Onlar ise bu sürenin çoğunu geride bıraktı. Peki ya şimdi yirmili yaşlarına dönebilselerdi neleri değiştirirlerdi?
Sağlığıma çok dikkat ederdim.
Çok şeyi değiştirdim. Okuyabiliyorsam okurdum.
Keşke bu hataları yapmasaydım.
Bu yaşlarda düşündükleri iki şey var. Keşke ve iyikiler. Peki ya yirmi yaşına dönme imkanları olsaydı?
Şimdi eğer ki yirmi yaşında olsam Bitcoin alırdım, zengin olurdum.
Üniversiteye gitmek isterdim. Uzay bilimleri okumak isterdim.
Yaşlılar en çok geçmişteki hallerine özlem duyuyor.
Keşkelerimiz çok fazla var, çok fazla söylüyorlar. Daha çok şey, geçmiş yaşamdaki o eski yaptıkları güzel anıları anarak daha çok fazla bahsediyorlar. İşte eskiden böyle yapabiliyordum, şimdi yapamıyorum. Böyle tam olarak eskiden hayatlarının başrolüydü ama şu an artık sanki geri planda kalmış hissi var hepsinde.
Büyüklerden gençlere ise şu tavsiyeler var.
Gençken ellerinden ne geliyorsa yapsınlar. Çünkü yaşlanınca yapılmıyor. İyiyi de kötüyü de yapsınlar.
Okuyabilen okusun, okumayan da sıkı çalışsın.
Okusunlar, tahsillerine devam etsinler, yılmasınlar.
Bir ömürse böyle geçip bitiyor.